3, 2, 1, kayıt.
Selam dostlar. Bugün yine ofis videosu çekiyorum.
Sen mi yapıyorsun açılışı?
<laughs> Sen yapıyorsun.
Tutar mı bu konseptinin ikinci videosu? İlk video tuttu mu? Ne düşünüyorsun ilk video hakkında?
İlk video güzeldi. Hoşuma gitti benim.
Böyle döner yemeli falan.
Evet. Keşke bugün de kola içmeli olsaydı.
Tabii seni buraya ilk oturttum. Böyle kolaları falan görünce o dedin yine yemeli içmeli bir şey yapıyoruz diye bir sevindin.
Aynen aynen böyle içecekler falan.
Sonra yanında mentosları görünce peki?
Dedim herhalde Mentos'larda hava sıcak.
Bir ondan ağzımıza atacağız, bir ondan içeceğiz falan dedin, değil mi?
Hava sıcak olunca challenge gibi bir şey yapacağız zannettim.
Hiç kola Mentos videosu izledin mi?
İzledim. Öyle bizim videolar, başka videolar izlerken böyle alttan pıtır pıtır çıkıyorlar.
Peki biz ne zamana kadar böyle karanlıkta video çekmeye devam edeceğiz?
Ünlü olana kadar.
Ünlü olana kadar.
Ünlü olana kadar.
Sonra aydınlığa mı kavuşacağız? Böyle metafor bir durum mu var aslında burada?
Tabii. Tabii ünlü olduktan sonra böyle bir aydınlanma gelecek bize.
Yani aslında elektrik faturasını ödemeyerek sanat yapıyorsun aynı zamanda.
Tabii.
Biliyorsun ki tutar mı bu videolarında daha önce tutmuş herkesin izlediği konseptleri biz de uyguluyoruz. Bizde de tutsun, biz de meşhur olalım diye. Bugün de Kola Mentos videosu yapacağız. Daha önce izledim demiştin Kola Mentos videolarını. Ne oluyor orada? Neler gördün?
Valla kolanın içine Mentos atıyorlar ve Mentos böyle volkan gibi patlıyor.
Mentos mu patlıyor?
Kola patlıyor.
Kola patlıyor. Mentos, kola bir araya gelince bir fışkırma durumu oluyor.
Önce ikisi volkan gibi patlıyor.
Bugün sen de fışkırtıyorsun o zaman.
Evet, bugün ben de fışkırtıyorum.
Önündeki ürünleri bir tanıtabilir misin bize?
Tabii. Önümde öncelikle Fanta var. Gayet tadı hoş.
Sarı.
Güzel, sarı. Sarı kola diye geçiyor <laughs> ülkemizde.
Tabii tabii sarı kola derler.
Ondan sonra kola var. Bildiğimiz öz kola. Çocuklar içmeyin, uzak durun deriz. Ve Sprite var.
Uzak durun diyemezsin arkadaşım videoda. Sen bir markayı gösterip de bundan uzak durun yapamazsın yani. Başımızı belaya sokarsın.
Tamam o zaman.
Sonra o koladan, Coca-Cola'dan senin hesabına yatırılan yarısını da bana vereceğini söylediğin o parayı geri isterler. Lütfen.
Lütfen. Özür dileriz, pardon.
Kola içsin mi herkes?
Kola içsin. Herkes kola içsin.
Fanta var, kola var. Diğeri Sprite.
Diğeri Sprite. Tadı çok güzeldir. Ama ülkemizde ne hikmetse Sprite fazla içilmeyen bir üründür.
En çok hangisini seviyorsun bunlardan?
En çok ben kolayı seviyorum.
Mesela sıcak böyle çöl sıcağı, gebermişsin sıcaktan. Çok sıcak, dilin dışarıda, susuz kalmışsın. Böyle serap mı gerçek mi belli değil. Ufka doğru bakıyorsun, karşında böyle akça pakça birisi. Elindeki çantasından, heybesinden bu üçlüyü çıkarttı, önüne koydu. Dedi ki al evlat iç dedi. Hangisini tercih edersin?
Kolayı tercih ediyorum.
O kadar uzun uzun sordu. Bu muydu cevabı?
<laughs>
Mentos'u göster kameraya.
Mentos'u gösterelim. Mentos.
Bravo.
Hiç sevmem.
Yapma ya.
Arkadaşım, Mentos'u kameraya gösterip de hiç sevmem diyemezsin. Eğer böyle bir şey yaparsan Mentos'tan senin hesabına yatan ve yarısını bana vereceğine söz verdiğin parayı geri isterler.
Şey diyeceğim. Geçen videoda verdiğin sözü tutmadın.
Hangi sözü?
Arka plan.
Arka planı halledeceğim ben işte. Dedim ya, bir çocukla anlaştık. Kurgucu bir çocuk çok güzel iş yapıyor. Senin arkana böyle güzel bu yeşili unut sen. Sen yeşili unut. Bu videoda senin arkana böyle dağ bayır manzara koyuyoruz. Sen bunu dış mekanda yapıyorsun gibi düşün.
Geçen video gibi olmaz değil mi?
Olmaz olmaz. Sen rahat ol. Bu yeşil perdeyi unut. Sen olaya konsantre ol.
Güveneyim mi sana?
Tabii ki canım. Hangisini fışkırtıyorsun?
Kolayı fışkırtıyorum.
En çok kolayı seviyorum demiştin.
En çok kolayı seviyorum.
Ve onu fışkırtırım diyorsun.
Onu fışkırtıyorum.
Herkes öldürür sevdiğini.
Evet.
Ezel entegresi aldım. Sevenleri sevdiğine vermediler. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Çok üzülüyorum.
Boş ver, bu başka videonun konusu. Kolayı fışkırt.
Emin misin?
Eminim.
Ya sana gelirse?
Kameraya gelmesin. Beni kolayla yıka.
Adaoğlu. Başlıyoruz o zaman.
Tabii ki.
Mentosumuzu parçalıyoruz önce. Akacak şekilde ayarlayayım.
Mentos açmanın böyle bir püf noktası var mı?
Mentos açmanın püf noktası şöyle söyleyeyim size. İki tane Mentos arasını bastırıyorsun.
Mentos'u kolanın önünde göster. Seyirci görmüyor.
Bak şöyle. Şu Mentoslar bildiğiniz yuvarlak tekerlek şeklindedir. İki tane Mentos'un arasını bastırıyorsunuz.
Parmakla giriyor musun oraya?
Evet, parmakla buraya giriyorsunuz.
Böl, böl, parçala, yönet.
Girdiğiniz zaman bu otomatik açılıyor.
Bozgunculuk yapıyorsun yani.
Evet. Şimdi başlayalım mı?
Başlayalım bakalım.
Dua et bana.
Niçin?
Az sonra izleyeceklerin için. Geliyor.
Bana doğru fışkırtma.
<laughs>
Oldu mu şimdi? Bir ünlü olmak için bu kolayı bu hale getirdin, fışkırttın. Oldu mu şimdi?
Battı. Aldım gitti gitti.
Son soruyu soracağım. Ondan önce videoyu mu kapatırsın, son soruyu mu sorayım?
Soğutur, hızlı soğut.
Soruyu soruyorum.
Soğudu.
Bu videoya 100 like gelirse acı biber yiyecek misin?
Acı biberin kralını yiyeceğim.
Kapat videoyu.
Kapat.
Beğenmeli, paylaşmalı bir şeyler söyle.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve benim şu düştüğüm durum hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Hadi ben acil üstümü değiştirmem lazım. Görüşmek üzere. Kapat kapat. Kapat.
Kola soğuk muydu? Niye öyle bir şey yapıyorsun arkadaşım? Soğuk kola, sıcak kolayla denesene bunu. Neden soğuk kola?
Pantolon battı.
Olur öyle olur, hadi kalk. <laughs>
Kıçıma kadar gitti.